Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimde sizlere Word programında ekle menüsünde yer alan öğeleri tanıtacağım. İlk olarak kapak sayfasıyla başlıyorum. Kapak sayfasına tıkladığımda karşımıza şöyle açılır bir menü geliyor. Bu menüde kapak sayfamızın ne olacağını seçebiliyoruz. Burada farklı örnekler var. Mesela şunu seçtiğimizde kapak sayfasında görüldüğü gibi arkadaşlar hem resim hem de belge başlığı seçili. Buradan biz resmimizi değiştirebiliyoruz. Bakalım başka neler var kapak sayfamızda. Şuradan bir tanesini seçiyorum. Örnek olarak şunu seçtik arkadaşlar. Burada belge başlığını yazın diyor. Hemen tıklayalım. Şuradan Word programını öğreniyorum. Evet arkadaşlar, buraya da altına da belge ile ilgili ne istiyorsak özet olarak yazabiliriz. Yan tarafta da belge alt başlığı var. Belge alt başlığını da ekle menüsü öğeleri. Evet arkadaşlar, kapak sayfasını oluşturduk. Şimdi alta geldim. Zaten kapak sayfasını oluşturduktan sonra otomatikman bir sayfa daha bize fazladan oluşturdu. Şu anda boş sayfa dediğimizde istediğimiz kadar sayfa ekleyebiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 2'ye 2 diyor. Şu anda 2 sayfamız var. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 3'e 3 oldu. Sol alt köşede. Bir tane daha tıklıyorum. 4'e 4. Bir tane daha tıklıyorum. 5'e 4. 5'e 4 yani 5'e 5 pardon. Şu anda 5. sayfadayım ki toplam 5 sayfa 5. sayfadasın diyor. Şimdi ben ikinci sayfaya tıkladığımda ikinci sayfadayız ama toplamda 5 sayfa olduğumuzu anlayacağız. Tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2'ye 5 oldu. Evet arkadaşlar, sayfa sonu diyor. Sayfa sonuna tıkladığımızda otomatikman bize sayfanın sonuna geldi. Pardon, bir sayfa daha ekledi. Toplamda 5 sayfamız vardı. 6 sayfamız oldu. Görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci sayfadayız. Tablo kısmına geldik. Tablodan tablo eklemeden buradan istediğimiz gibi tablo ekleyebiliyoruz. Görüldüğü gibi hem de ekranda gözükmekte. Herhangi birini seçelim şöyle. 6'ya 3 tablo. Seçtik. Tablomuz şöyle oluştu.
Tekrar gelelim. Tekrar oluşturalım. Tablo 6'ya 3 olarak oluşturduk arkadaşlar. Bu tabloyu buradan düzenini değiştirebiliriz. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Buradan değişiklikler yapabiliyoruz. Tekrar geldim ekleye. Tabloya geldim. Tablo ekleye bu sefer de sütun ve satır sayısını yazarak ekleyebiliyoruz. Burada ben sütun sayısını 7 yapıyorum. Satır sayısını da 5 yapmak istiyorum. Tamam dedim. Görüldüğü gibi arkadaşlar, çünkü şu anda tablonun içerisinde imlecim olduğu için otomatikman oraya ekledi. Şu anda orayı geri alıyorum. Tıklıyorum. Şu anda alta geldik. Tekrar dedim ekle. Tablo. Tablo ekle. Sütun sayısı 7 olsun. Satır sayısı 5 olsun. Tamam dedim. Evet arkadaşlar, şu anda görüldüğü gibi tablomuzu alt sayfaya ekledi. Evet arkadaşlar, bir başka tablolarda ise hızlı tablolar vardır arkadaşlar. Buradan hızlı tablolardan otomatik olarak hazır tabloları ekleyebiliyoruz. Şöyle görüldüğü gibi örnek verecek olursak şurada üstte yeni kolejlere kayıt diyor. Yeni kolejlere kayıt bir örnekler yapmışlar böyle. Herhangi birini seçelim. Şuradan şehir ve kasaba diye bize örnek oluşturulmuş. Bu tablo üzerinden biz değişiklik yaparak tablomuzu oluşturabiliriz. Tablomuzu oluşturduktan sonra buradan düzenini istediğimiz gibi de değiştirebiliriz. Görüldüğü gibi arkadaşlar seçeneğimiz çok. Buradan farklı seçeneklerden kendimize istediğimiz gibi bir tablo yapabiliriz. Evet arkadaşlar, tekrar geldim ekle menüsüne. Resim eklemeye geldim. Şöyle geldik biraz aşağıya. Resim. Evet arkadaşlar, ilk önce resim ekleme dediğimde otomatikman bilgisayarımızda var olan resimleri eklemek istiyor. Tıkladım. Buradan herhangi bir resmi eklemek istiyorum. Seçtim. Görüldüğü gibi arkadaşlar buradan resmi ekledim. Tekrar ekle diyorum. Bu sefer de küçük resim var. Küçük resim dediğimde bilgisayardaki Word programında yani Office programında yüklü olan resimleri ekliyor. Şöyle tıkladığımızda sağ tarafta görüldüğü gibi arkadaşlar şu menü çıktı. Bak, kapatıyorum. Tekrar şu anda ekle dediğimde sağ taraftaki çıkacak olan menüye dikkat edelim. Tıklıyorum. Görüldüğü gibi buradan çıktı. Tabii şu anda çıktığında karşımıza hiçbir şey gelmedi. Küçük resimleri görebilmek için git seçeneği var. Tıklamam gerekiyor. Buradan küçük resimleri görebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü seçeneğimiz var. Buradan herhangi bir küçük resmi seçeyim.
Şöyle bir manzara resmimiz var. Evet arkadaşlar. Buradan resim ekledim. Bir tane daha ekleyeyim. Şöyle aşağıdan. Bunu şöyle de büyütebiliriz. Bir tane de normal büyük ekleyeyim. Evet arkadaşlar, buradan resim ekleyebiliyoruz. Bu resimleri istediğimiz boyutlara çevirebiliyoruz. Tabi boyutlar üzerinde çok fazla oynamayı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü boyutları oynadığımızda resmin kalitesi düşmektedir. Diyelim ki ben bir resim ekledim. Bu resmi buraya yerleştirdim. İstiyorum ki istediğim resim değil, farklı bir resim yerleştirmişim. Ne yapabilirim? Sağ tıklarım, resmin üzerinde resmi değiştir var. Tıkladım. Buradan da tekrardan resimleri görebiliyoruz. Buradan herhangi bir resmi seçip buradan eklemiş olduğumuz resmi değiştiriyorum. Tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmi şu anda değiştirmiş oldum. Yani bilgisayardan eklediğim resmi otomatikman resim değiştirden değiştirebilirim. Tekrar dedim resim değiştir. Tıkladım. Ekle dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üzerine sağ tıklayarak resmi silmeden değiştir işlemini yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şekiller menüsüne geldik. Şekiller menüsünde tıkladığımızda birbirinden farklı bir sürü şekil karşımıza çıkmakta. Mesela şurada bir butonumuz var. Şöyle şunu bir kapatalım. Artık küçük resimle bir işimiz kalmadı. Şöyle yeni gelelim. Şekiller. Şurada gördüğünüz gibi bir sürü şekillerimiz var arkadaşlar. Mesela dikdörtgeni seçelim. Şöyle seçtik. Arkadaşlar şu anda şeklimizi seçtik. Diyelim ki ben bunun içi kırmızı renkte olsun. Şurada şekil dolgusu diyor. Şekil dolgusuna geldik. Buradan kırmızıyı seçiyorum. Kırmızıyı seçtikten sonra gözü biraz ağrıttığını düşündüm. Şöyle biraz koyulaştırdım. Ve istiyorum ki yandaki çizgileri de mavi renkte olsun. O zaman şekil ana hattına geliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi açık mavi, hatta sarı. Sarı olsun diyorum. Gördüğünüz gibi şekli sarı, çizgisi sarı, içi ise kırmızı şekilde oldu. Şu anda şekil efekti de oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan şekil efektleri var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan istediğim şeyi yapabiliyorum. Şöyle bir şey yaptım. Tekrar geldim ekleye. Şekillere geldim. Bir ok çıkardım. Ve okun da biraz şöyle artistik bir efekt olmasını istiyorum. İlk önce boş olsun. Şekil dolgusu, şekil alan hattından yine tekrardan düzenleyelim. Hangi renkte olsun içerisi arkadaşlar diye düşünüyorum şu anda. Şöyle olsun, evet. Şekil ana hattını da kenarlıklarını şöyle göz alabilecek bir renk olsun. Yapalım. Yine şekil efektlerine geldim. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi oluşturabiliyoruz. Evet. Bir tane daha şekil seçelim arkadaşlar. Silindiri seçelim. Evet. Silindirin içi de arkadaşlar şuradan şekil dolgusunu gelelim. Şöyle biraz açsak nasıl olur? Gene böyle olsun. Şekil anlattı yani. Çizgilerin de siyah olsun istiyorum. Evet, şimdi buna da efekt verelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi üzerine geldiğinde arkadaşlar efektler oluşuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daireye efekt vererek farklı bir şekil olmasını sağlamış oldum. Evet arkadaşlar, buradan şekilleri sadece düz bir şekil olarak eklemek değil, şekiller üzerinde farklı değişiklikler yapabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, burada bir sürü şeklimiz var. Evet arkadaşlar, Smart Art'a gelelim. Smart Art'ta ise biz burada özellikle fen dersinde, matematik dersinde, daha doğrusu karşılaştırmalı bir soy ağacı gibi bir şey oluşturmak istediğimizde Smart Art'ı kullanabiliriz. Şurada tümü gösteriyor. Mesela listeye tıkladık. Listede şurada açılır bir sürü listemiz var. Herhangi birini tıklayalım. Listeye tıkladık. Tamam dedim. Evet, şuradan bir tane liste çıktı. Burada artık bunları istediğimiz gibi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Geri geliyorum. Tekrar ekle dedim. Smart Art, işlem. Özellikle matematik işlemlerinde bunları döngü olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Görüldüğü gibi işlem sırasını sıralayabilmek için. Başka döngü. Şöyle grafiklerimiz var. Fen derslerinde çok fazla kullanıyoruz bu döngüleri arkadaşlar. Buradan bunları farklı şekil olarak da değiştirebiliyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar bunlar üzerinde oynama da yapabiliyoruz. Tekrar geldim ekleye. Smart Art'a geldim. Burada hiyerarşi var. Hiyerarşide arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi istediğimiz seçeneği seçip buradan üzerinde değişiklik yapabiliriz. İlişkiye geldik. İlişkide arkadaşlar burada gene farklı farklı seçeneklerimiz sunulmakta. Özellikle ilişkide şu grafiği sosyal bilgiler dersinde çok fazla kullanmaktayız. Atıyorum buradaki bunları grafiği dönüştürdüğümüzde grafikten sonra hangi alanda ne kadar miktarda olduğunu belirleme amaçlı olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Tekrar ekle diyorum şu anda. Ekle. Smart Art. Matris. Matriste de arkadaşlar daha önceki gördüğümüz şekillere benzer var. Piramit. Piramitte de arkadaşlar şöyle seçeneklerimiz var. Bunları seçtikten sonra üzerine değişiklik yapabiliyoruz. Resim seçeneğimiz var. Evet arkadaşlar, office.com var. Office.com'dan da ekstradan şekiller indirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, sadece bunları eklemekle yetinmiyoruz. Ekledikten sonra düzenleme işlemlerini de buradan yapabiliyoruz. Görüldüğü gibi buradan butonlar üzerinde de değişiklikler yapabiliyoruz. Şöyle yaptık. Bir tanesini de yapalım. Akdeniz, Karadeniz, Marmara, hatta küçük harfle yazalım ki hepsi birbirine eşit olsun. Ege. Evet arkadaşlar, şöyle şeklimizi oluşturup içerisinde de değişiklikler yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, buradan grafiği sıralamasını da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.